Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar ikinci yayınımda birlikteyiz. Öncelikle yine ikinci videomda da Narin Güran cinayetini ayırdım. Narin Güran cinayetinden bahsetmek istiyorum. Şöyle, dün zaten biliyorsunuzdur belki Salim Güran'da <laughs> kalmıştık en son. Ben şu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Bence Narin ne bir şey gördü ne arada bir husumet var. Hepsi saçma sapan yayınlar yapılması, gizliliğin ihlal edilmesinden dolayı şehir efsanesi gibi yayıldı. Bence hepsi dedikodu. Ve bu yaştaki çocukları maalesef istismar edip ya da yeltenip öldürüyorlar. Yani bu maalesef net. Sadece bu arada bizim ülkemizde de değil, yurt dışında da, diğer ülkelerde de ne yazık ki pedofili cinayetleri bu şekilde oluyor. Şununla alakalı ben gözlemlerimi iletmek istiyorum size. Aile ilişkileri gayet iyi olduğu için sonuçta abi kardeş, yani aynı köydeler, evleri zaten yani yan yana, çok yakınlar. Aile ilişkileri de gayet normal olduğu için tabii ki köylüler ve Narin'in kendi ailesi Salim Güran'dan şüphelenmiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani en yakını. Tabii ki bu yüzden de ben onlara hak veriyorum. Salim Güran'dan bunu beklemiyorlar. Ama kimse tabii ki kimsenin içini bilemez. Bence o gün Narin tepeye çıktı ve bu sapık amcayla karşılaştı ve ben çocuğu arabasına aldığını düşünüyorum. Yani muhtemelen de cinsel istismar kalkıştı ve ortaya çıkacağından öldürmek zorunda kaldı maalesef Narin'i. Bana göre bu dosyanın katil zanlısı çok net. Zaten arabasında da DNA çıktı, çocuğun saçı çıktı. Yani daha ne olabilir? Zaten bu dosyanın en büyük, en önemli maddi delili DNA. Her ne kadar inkar etmeye çalışsalar da bu gerçek değişmeyecek. Zaten Allah'tan böyle bir delil çıktı. Bunun dışında şunu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, Enes'in işte boynunda ısırık olması, işte bir yerlerinde ısırık olması. Yani bunlar bence çok fazla önemli detaylar değil. Onlar olabilir. Yani olabilir derken şöyle. Ben zaten ısırık olduğunu düşünmüyorum. Hani herhangi bir nedenle oluşmuş şeyler olabilir. Yaralar, izler olabilir. Yani ben Enes'in zaten dediğim gibi Narin'in kendi ailesinden birilerinin bu olayın ne bilgisi dahilinde olduğunu ne de Salim Güran'ın katil olduğunu bildiklerini asla düşünmüyorum. Çünkü öyle bir aile değil, çok belli ve çocuklarını çok seven ve değer veren bir aile. Bunu görebiliyorum yani. Bunun dışında şunu söyleyebilirim.
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Aslında yani hani dediğim gibi dün de zaten bu durumdan bahsetmiştim. Yani atomu parçalamıyoruz. Yani atomu parçalamaya gerek yok. Hiçbir problemin, husumetin, kavganın, gürültünün olmadığı bir aile ortamı var ve köy var. Bu nedenle insanlar cinsel istismar akıl edemiyor doğal olarak. Yani Salim Güran dışındaki aile üyeleri ve köylülerde bence bir suç yok. İnsanlar bir şey bilmiyor, görmemiş. Yani bu sebeple de itiraf edemezler bilmedikleri şeyleri. Ben sadece olaya dahil olan Nevzat Bahtiyar'ın olduğunu düşünüyorum. O da zaten cesedi taşımak suretiyle. Yani zaten Nevzat Bahtiyar dışında bu herhangi bir görgü tanığı bu olayı bilen biri olsaydı çoktan itiraf gelirdi. Çünkü bir köy insanın, bir ailenin böylesi bir vahşeti bilip de yani bunca zaman susması bence akla mantığa, yani insan psikolojisine bir kere aykırı bir durum. Yani farklı görüşlere de tabii ki saygı duyuyorum ama lütfen bunu bir değerlendirin. Yani kimse bu kadar zaman susmaz. Bir çocuk söz konusu asla susmaz yani ve bu gibi olayları da zaten hele ki pedofili cinayeti olduğunda çok fazla kişi bilmiyor yani zaten. Mesela ortaya atılan işte yok yangın çıktı, yok efendim işte kırmızı terlik bulundu, yok aile meclisi toplandı. Bir sürü hayatın olağan akışında yaşanabilecek ve bu dosyaya hiçbir katkısı olmayan detaylar ve olaylar hep yanlış anlaşıldı, aktarıldı bence. Yani çok fazla yalan yanlış bilgi yayıldı, dedikodu yayıldı. Bence yani aile anlatıldığı gibi kendi çocuğunu hem öldürüp hem de vicdansızca dereye gömecek bir aile asla değil. Dediğim gibi ben kendi ailesinden bahsediyorum. Narin yani çekirdek ailesinden bahsediyorum. Ben baktığımda özellikle annesinde, babasında, kardeşlerinde gördüm yani o insanların acısını. Hissettim gerçekten, o yüzden de zaten çok üzüldüm. Yani insanların acısını, çırpınışlarını gördüm ve o insanlar bence bu olayın mağduru. Yani acılarını yaşayamadan katil olmadıklarını ispatlamaya çalışıyorlar ve bilmeden de katil de bir yandan bence savunuyorlar ne yazık ki. O da çünkü aileye yakın biri olduğu için, beklemedikleri için. Yani biz nerede bu kadar paranoyak bir ülke olduk? O da ayrı bir tartışma <laughs> konusu gerçekten ve çok üzücü. Yani bilmiyorum. Ben hani vurun abalıya kim yani çoğunluk işte birilerini suçluyor diye çoğunluk aynı görüşte bir noktada toplanıyor diye ben aynı şeyi düşünmek zorunda değilim yani. Ben gördüklerimi analiz edebiliyorum sonuçta. O yüzden ben böyle düşünmüyorum.
Bunun dışında da şunu söyleyebilirim. Bu kadar saçma sapan ayrıntıya girilmeseydi bence katile odaklanılsaydı ve pedofili cinayetine ve aynı zamanda otopsi raporuna odaklanılsaydı bence şu anda bu dosya yani bir yol almıştı diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bence karmaşık bir durumda yani. Ama şunu da söyleyebilirim. İnsanlar birinin aile yakını bile olsa o kişinin iç dünyasındaki sapkın ruhlarına engel olamayıp bu çocuklar işte bir çocuğa cinsel istismarda bulunup öldürmek zorunda kalabileceğini düşünemeyebilirler. Bu çok normal bir şey. Ama maalesef ki yani çok normal gördüğünüz insanlar bunları yapabiliyor. Yani üzgünüm ama maalesef böyle. Bunun dışında sizlere söyleyebileceğim başka anlatabileceğim şu. Mesela Arif Güran'ın tutanaklarda geçen ilk ifadesi var. Bizzat kendisi Salim ile Nevzat'ın ne kadar yakın arkadaş olduğunu anlatıyor. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez diyor. Nevzat yakalandıktan sonra da mesela Nevzat'ın evinde su yoktu. Suyunu benden alıyordu diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz husumetli olduğunuz ve abiniz Salim'in 3 aydır görüşmediği adama kendi deponuzdan su verir misiniz? Tabii ki hayır yani. Ki zaten avukatlar devreye girdikten sonra böyle bir strateji belirlediler. İşte Salim'le Nevzat görüşmüyordu vesaire diye. Çok komik gerçekten yani. Kendilerini yalanladılar bir nevi. Bunun dışında şunu söyleyebilirim. Bu arada bu suyla alakalı bir diski raporu olayı vardı. Diski raporunun Nevzat'ın evine gelen suyla hiçbir ilgisi yok. Bu ortaya çıkmıştı zaten. Ama maalesef Esra Ezmeci'nin programında Nevzat'a yüklendiler bununla alakalı bile. Orası da zaten <laughs> ayrı bir skandal yani. Onunla da alakalı ayrıca bir yayın yapmak istiyorum. Zaten şöyle de bir durum var. Yani bu durum sadece Nevzat'a değil, o arama nedeni mesela telefonla arıyor Nevzat, depoyla suyla alakalı suların kesik olduğunu biliyorsunuz zaten. Salim Güran'ı arayıp söylüyordu. O da ilgileneceğini söylemiş. Bu sadece Nevzat'a sorulmamış. Salim Güran'a da sorulmuş. O da aynı ifadeye veriyor mesela. Yani yalan olsa neden aynı ifadeye versin ki? Haberi yok çünkü.
Yani arama nedeni doğru. Bu bir de şöyle, yani tabii şimdi işlerine gelmediği için Salim'le Nevzat Bahtiyar'ın uzun süredir 3 aydır görüşmediğini söylüyorlar. Ama zaten savcılık ifadesinde de Salim Güran çok yakın arkadaş olduklarını ilk ifadelerinde söylemiş. Yani hiçbir husumet, küslükten falan bahsetmiyor. Bunun dışında size söyleyebileceğim şu var. Bir yandan da <laughs> notlarıma bakıyorum. Mesela Nevzat'ın oğluyla Narin abisi Baran çok yakın arkadaşlar. Hatta o gece Arif Güran'ın evinde kalmış çocuk. Yani arada hiçbir husumet ya da herhangi bir problem yok. Salim Güran'la da zaten dediğim gibi ailevi ilişkiler çok normal, gayet iyi. Bu nedenle aile Salim'in Narin'i öldürmesine bir sebep bulamıyor. Zaten yani en önemli noktalardan birisi bu. Yani insanlar Salim'in Narin'i öldürmesine bir sebep bulamıyor. Yani diyorlar ki Salim bizim kızımızı neden öldürsün? İnsanlar bu durumu anlamlandıramıyor. Ama kimse kimsenin içindeki, ruhundaki sapkın sapık hisleri, dürtüleri bilemez. Yani anlık o pis emellerine hakim olamayarak yapıyorlar ve maalesef hayatlarına son veriyorlar çocukların. Bu sapık insanlar. Ve bence ne yazık ki Narin'de böyle bir durumla karşılaştım. Yani dediğim gibi ben bu o kadar net ki bana göre. Yani dosyayı gördüğümde, dosyayı okuduğumda yani ben bu bir pedofili cinayeti ve ne yazık ki çok fazla vaka var bu konuda. Zaten diğer olaylarla da cinsel istismarda bulunanlar da insan. Sonuçta düşündüğümüz zaman birilerinin abisi, babası, kardeşi veya amcası ne yazık ki insanoğlu yani. Ve bence bu durumun Narin'in ailesine anlatılması lazım. İnsanlar düşünebiliyor musunuz? Belki de, ki bence öyle, kendi kızınızın katilini savunuyorsunuz. Yani bu çok çok kötü bir durum. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu amca <laughs> demeyecektim ama unuttum. Bu muhtar asla suçunu itiraf etmeyecek ve mahkemede çok güzel bir şekilde hem mahkeme heyetine hem de ailesine oynamaya, süslü cümleler kurarak ailesine, yeğenine, abisine çok düşkün <laughs> şeyinde, modunda konuşmaya bence devam edecek.
Suçunu asla itiraf etmeyecek bence bu adam. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Mesela ben bu konularla çok fazla ilgilenmeden önce yani neden bir dosyaya gizlilik kararı alınır ki falan, çok saçma yani, neden bilmeyelim, neden takip etmeyelim falan diye böyle düşünüyordum. <laughs> Yani hatta kızıyordum böyle ne alakası var falan diye. Ama gerçekten ben bu dosyada çok önemli olduğunu anladım. Çünkü mesela Nevzat Bahtiyar'ın bence kesinlikle ilk ifadesi doğru. İkinci ifadeyi o biliyorsunuz ki Narin görmemesi gereken bir şey gördü olarak yayılan saçma sapan şeyi alıp kendi ifadesini güçlendirmek istedi. Yani Salim'den çocuğu aldığı için, onu öldürdüğünü bildiği için ve kendi üzerinden atmak için suçu böyle bir yola başvurdu. Öncesinde çünkü gizliliğin ihlali nedeniyle her yerde bu konuşuluyordu. Bu yüzden de maalesef bu dosyadaki gizlilik ihlali kötü oldu gerçekten. Yani dediğim gibi benim düşüncem bu kadar detaya, bu kadar saçma sapan dedikoduya, yani saçma sapan şehir efsanelere inanmaya, bunları böyle anlatmaya, saatlerce konuşmaya gerek yok. Yani maddi delillere odaklanmak dururken ben anlamıyorum yani bazı insanları gerçekten anlamıyorum. Aslında her şey çok net ortada. Böyle olunca mesela gidiyor katil zanlısı, yani çok yüksek ihtimal kim olduğu zaten belli. Böyle olunca da cesaret buluyor ve mahkemede yani <laughs> adam yani şov yapıyor. Gerçekten yani bu şekilde dosyalar hiçbir şekilde kapanmaz yani olması gerektiği gibi. Ben anlayamıyorum gerçekten. Yani zaten şeyi de anlayamıyorum. Mesela televizyonlara çıkıyorlar. İşte psikolog, işte profesör doktor, işte eski emniyet müdürü, yok cinayet amiri, yok şudur yok budur. Hani tabii ki birkaç kişiyi tenzih ederim ama yani öyle ya ben inanamıyorum yaptıkları yorumlara. Yani isimlerinin önlerine bakarsan yani saygı duymamak <laughs> elde değil ama ben bilmiyorum yani çok saçma sapan konuşan insanlar var. Yani değerlendirmelerine ben hayret ediyorum bu konudaki. Yani bugünlük söyleyeceklerim bu kadar.
Yani inşallah gerçekler bir an önce ortaya çıkar. Mesela bu dosyada şunu da söylemek istiyorum. Onunla alakalı da ilk ifadelerine ulaşıp zaten yayında bahsetmek de istiyorum. Ramazan diye bir çocuk vardı küçük yaşta. Küçük Salim Güran'la alakalı ifadesi vardı. Bence bu dosyada çok çok önemli. Neden o çocuğun üstüne gidilmedi? İlk verdiği ifade çünkü çok önemli. Yani Salim Güran'ın yanında olduğunu söylüyor cinayet saatinde ama yanında değil. Bu ortaya çıkıyor. Sonuçta onu konuşturan Salim Güran. Sonra Salim Güran sonra tutuklanınca Salim Güran'a kızıyor. Bazı şeyler itiraf ediyor. Yani o çocuğun konuşturulmaması yani çok önemsizmiş gibi işte ifade vermek istiyor musun, istemiyor musun? Ona bırakılmasını ben bir anlam veremiyorum açıkçası. Bence Salim Güran nasıl yeğenlerini yönlendirdiyse o çocuğu da yönlendirmiş. Onun yanında olduğunu söylemesini istemiş. Neden istersin yani cinayet saatinde birinin yanında olduğunu? O cinayet mahallinden uzaklaşmaya çalışıyorsun. O yüzden bence çok fazla eksiklik var. Evet, çok fazla da emek var. Bunu zaten asla yani es geçemeyiz ama çok fazla da saçma sapan eksiklikler var. Artık inşallah bizim de yetkililerimiz umarım ders almışlardır diye düşünüyorum bu dosyadan. Gerçi hani Allah korusun hiç artık bu şekilde bir dosya, böyle bir olay hiçbir çocuk, hiç kimse yaşamasın ama umarım artık gerekli dersleri almışızdır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hatalarım olduysa kusura bakmayın. Yani canlı yayın çok yapmadığım için daha önce bu şekilde olabilir ama ilerleyen zamanlarda daha iyi olacaktır, daha akıcı olacaktır diye düşünüyorum. Yayınımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden de teşekkür ederim sizlere. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.